Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Ahmet Yesevi Konferans Salonu'nda Sürdürülebilir Yaşamın Şifreleri, Üniversiteden Doğaya Uzanan Bir Yolculuk adlı etkinlik düzenlendi. Etkinliğin konuşmacısı olan Sinem Siklon, Sürdürülebilir Çevre ve Canlı Hayatı Koruma Derneği'ni tanıttı.
Sürdürülebilir Çevre ve Canlı Hayatı Koruma Derneği'ydik. Bundan iki hafta önce e, bir tüzük değişikliği ve isim değişikliğine gittik. İnsan olmadan e, çevre olmaz dedik ve toplumu da içimize aldık.
Sinem Siklon, Sürdürülebilir Çevre ve Canlı Hayatı Koruma Derneği'nin amacından bahsetti.
Sürdürülebilir bir yaşamı teşvik etmek istiyoruz. Bilinçli bir toplum yaratmak istiyoruz.
Sinem Siklon, yakın gelecekte yapmayı planladıkları projelerden bahsetti.
Kocaeli'nin kuş ve kelebek türlerini sayalım dedik. Aynı zamanda kuş ve e, kelebek türlerini de sizlerle beraber sayacağımız için vatandaş bilimine giriyor. Vatandaş bilimi, e, araştırmacı vatandaş olarak o tür sayımın içine yer alabilirsiniz.
Etkinlik kapsamında konuşan Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümünden Doçent Doktor Arda Acemi, sürdürülebilir biyoçeşitlilik çalışmalarından bahsetti.
Bitkimiz kumul bitkisi üzerine çalışıyoruz. Ee, bu da Kilyos düğmesi, Centaurea kilea, endemik bir bitki. Bu bitkiye odaklandık ve onun e, şu anda çoğaltımını yaptık. Hatta e, biyoçeşitlilik gününde Mart'ın, Mayıs'ın yirmi ikisinde e, bunu e, doğaya aktarmayı planlıyoruz.